Merhaba arkadaşlar ve bugün yeni bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu oynamak istiyorsanız arkadaşlar Blockman Go diye bir oyun var arkadaşlar orada. Var arkadaşlar bu oyun. Ninja oyunu oluyor kendisi arkadaşlar. Ben bu oyunu daha önce oynuyordum arkadaşlar ben bu oyunu. Arkadaşlar yani şey. O yüzden arkadaşlar ben bu oyunda biraz proyum arkadaşlar. Yani ben bu oyunda biraz pro olduğum için prolaşmıştım ben bu oyunda. Arkadaşlar ben şunları işte arkadaşlar onlar bana bulaşmasa ölmeyeceklerdi. Yani. Bana bulaşmasalardı iyiydi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bakın şuralarda böyle adalar var. O adalarda böyle yeni shop'ta alabileceğimiz şeyler açılıyor yeni. Ben de o adalara gideceğim. Arkadaşlar o adalarda bir şeyler yapacağım. Bakalım arkadaşlar en son kaçıncı adadaymışız? 4. Bakalım arkadaşlar ada 4 nerede? Arkadaşlar bakalım ada 5 neredeymiş? Tamam arkadaşlar en son ada 6'da kalmışız. Bu adaya gidiyorum. Ada böyle yerler arkadaşlar. Ben petlerimi aldım arkadaşlar buradan. Pet'ten. Başka pet takabiliyor muyum? Arkadaşlar galiba başka pet takamıyorum, o yüzden ben. Bakın arkadaşlar buradan nasıl gideceğiz? Göstereyim. Çıktım ya arkadaşlar buraya. Siz çıkmak zorunda değilsiniz. Ben çıktım. Madeni parayı almak için. Bakın arkadaşlar şöyle bu zıplamamızla şuralara böyle geliyoruz. Böyle. Arkadaşlar ama şu rüzgarlara falan dikkat edin. Bunlar sizi ittirebilir arkadaşlar. Arkadaşlar ben Arkadaşlar ben kaldığım yere gelip geliyorum. Arkadaşlar ben şu an siyah beyaz savaşa girdim. Siz de izleyin istedim arkadaşlar. Ben de videoyu normalde başlatmayacaktım. Başlattım arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraya neden girdim? Arkadaşlar evet ben kaldığım yere gelip gene geliyorum. Hatta dur. Durun arkadaşlar. Hemen gidelim arkadaşlar şöyle. Kaldığımız yere. Kaldığım yere. Arkadaşlar çünkü ben buraya kadar gelmiştim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada aranızda beni kız zannedenler var arkadaşlar. Ben erkeğim. Yani saçlarım uzun arkadaşlar sadece. Yoksa arkadaşlar yani beni kız zannetmeyin. Erkeğim ben. Yani biriniz bana kraliçe demiş. Yani arkadaşlar bana kraliçe değil kral deyin diyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar ben erkeğim. Söyledim size. Ben erkek olduğum için bana kraliçe demeyin, kral deyin. Şu rüzgarı bir geçelim arkadaşlar. Rüzgar büyük ihtimalle arkadaşlar bizi ittirir. Burada ittiriyorum arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar ben şuraya bir gidelim. Bakalım. Geldim arkadaşlar buraya. Şu rüzgarlar bana sıkıntı edebilir arkadaşlar. Beni ittirir falan arkadaşlar diye. Beni ittirir falan. Arkadaşlar iyi ki adaların üstünde etki etmiyor bunlar. Adaların üstünde etki etse arkadaşlar benim için kötü olurdu. Arkadaşlar bu arada ben siyah beyaz savaşa ne için girdim? Arkadaşlar yani şurada bakın arkadaşlar bir dakika. Bakın arkadaşlar. Tam şurada bir tane şeyler var ya. Arkadaşlar işte onlarla şuradaki süper güçleri alıyoruz. O süper güçleri almak için. Ondan dolayı girdim arkadaşlar ben.
Arkadaşlar şunlar da beni bir öldürmesin. Arkadaşlar evet, ben kaldığım yere gidiyorum. Sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, ben Brawl Stars'a geçtim arkadaşlar. Çünkü vazgeçtim oyundan arkadaşlar. O yüzden ben de Brawl Stars'a geçeyim dedim. Brawl Stars'ta boss savaşı oynayacağız arkadaşlar. Ben Edgar aldım. Zaten arkadaşlar Edgar burada iyi oluyor. Bence Edgar burada iyi arkadaşlar. Arkadaşlar zaten zorluk normalde boss öfkelenmediği için Edgar daha kolay oluyor. Yani arkadaşlar Edgar'ın işi daha kolay oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu bana vurmaz. O yani lazerle bana vurmazsa iyi arkadaşlar. Tek takım arkadaşım ölürse çok sıkıntı değil ama ikisi de ölürse çok daha sıkıntı arkadaşlar. Biraz sıkıntımız var. Minik bir sıkıntımız var arkadaşlar. Minik bir sıkıntı diyecektim. Minik bir sıkıntı olmasın arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi minik bir sıkıntımız var. Minik bir sıkıntı. Çok küçük bir sıkıntı. Arkadaşlar bu arada kendimi buraya aldım çünkü boss'un yani yüzde kaç canı olduğunu görmek istiyorum. Yani şu anda 59 kere vurmamız yeter arkadaşlar. Ben 59 kere vursam ölür arkadaşlar bu. Arkadaşlar içine girmesem iyiydi. Arkadaşlar evet, bir sonraki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımıza geçtik ve arkadaşlar ben Surge aldım. Arkadaşlar bu arada Surge'deki emoji olayını çözdüm. Arkadaşlar artık iki tane ağlama emojisi yok arkadaşlar. O olayı çözdüm arkadaşlar artık. Arkadaşlar bu arada normalde bu oda benim odam değildi arkadaşlar, abimin odasıydı. Ama arkadaşlar abim gidince o da abim Muğla'ya gitti arkadaşlar. Bu oda benim oldu arkadaşlar yani. O abime Muğla denk geldi arkadaşlar. Keşke Muğla denk gelmeseydi arkadaşlar, İstanbul falan denk gelseydi. İyi olurdu arkadaşlar. Yani. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu nasıl bir emoji atmak ya? Arkadaşlar ama o emojiyi ben bilerek atmadım. Yanlışlıkla. Ama arkadaşlar bu emojiyi bilerek gördünüz zaten.
Arkadaşlar göremeyenler olursa bu videoyu YouTube'a ekleyince edit yapabilirsem yani veya editte de kopyala yapıştır yapabilirsem onu da yavaşlatırım arkadaşlar. Olursa göremeyenler görür. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz herhalde. Son %10, %10 canı kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımıza geçelim, kazandık. Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelebilirsiniz. Kulübümüzün adı Ay Yıldız Kürt. Kürtler ve Türkler girsin. Kürtleri sevmeyen girmesin yazıyor açıklamada ve hepsi büyük arkadaşlar. Kulüpte sadece ben, Gamer kankam ve Gizemli kankam var arkadaşlar. Evet, biz maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımıza geçtik ve arkadaşlar ben bu sefer Nani yaptım. Nani nani nani. Arkadaşlar ben Nani'yi aslında çok seviyorum. Hani almak istesem bayağı alırım arkadaşlar ama ben Nani'den çok Edgar oynamışım arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Şunu bir bana doğru döndüremedim be. Arkadaşlar bir bakalım. Tamam arkadaşlar, iyi, boss öfkelenmeyecek bu sefer de. Arkadaşlar inşallah kazanırız. Yani kaybedebiliriz arkadaşlar, biliyorsunuz. Dünyanın en prosunun bile kaybetme ihtimali var arkadaşlar. Yani arkadaşlar işte hani yani oynayan arkadaşlar YBC bile olsa kaybedebilir arkadaşlar o maçı. Dünyanın en prosu bile maç kaybedebilir arkadaşlar. O yüzden o birazcık sıkıntı arkadaşlar. Yani kaybetme ihtimalimiz var. Ama arkadaşlar büyük ihtimalle kaybetmeyeceğiz. Arkadaşlar bu arada ben bu emoji kutulardan çıkıyor zannettim. Kutulardan çıkmıyormuş. Arkadaşlar ben bu emojiyi daha değişik bir şeyle yaptım. Yani daha değişik bir şeyle yaptım. Emojilerin yerini değiştirerek böyle bir şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle bir şey yapmak mümkün arkadaşlar. Ben yaptım vallahi. O emojiyi ben emojilerin yerini değiştirdim ve o emoji çıktı arkadaşlar. Bence bu gayet iyi bir şey arkadaşlar. Ama arkadaşlar emojilerin yerini değiştirince iki tane emoji oluyor arkadaşlar.
İki tane ağlama emojisi oluyor arkadaşlar. İki tane kendi emojisi yani. Yani karakterin böyle rozet paketinden çıkmayan emojisi olsa daha güzel olurmuş. Bence o ağlama emojisi hep iki tane oluyor. Neden hep ağlama emojisi iki tane oluyor bilmiyorum arkadaşlar. 47 binde %15 diyor arkadaşlar. 47 bin canı kalmış, %15 diyor. Bu nedir ya? Arkadaşlar beni de öldürdük, öldüreceğiz. Evet arkadaşlar ve son bir vuruş. Evet arkadaşlar, kazandık, bir sonraki maçımıza geçelim. Arkadaşlar evet, bir sonraki maçımıza geçtik ve arkadaşlar bilin bakalım ne tahmin ne gördüm. Arkadaşlar Lou'nun kafasında, yani Lou'nun şapkasının altında arkadaşlar buzlar var. Buz küpleri var arkadaşlar. Ve arkadaşlar biz bu boss'u çok kolay yenebiliriz şu anda. Çünkü arkadaşlar hem boss yavaş hareket ediyor, hem bütün vuruşlarımıza denk gelebiliyor arkadaşlar ve de yani arkadaşlar Lou da dondurduğu için bu boss'u çok kolay öldürebiliriz bence arkadaşlar. Arkadaşlar boss donup donup duruyor, o yüzden bu da çok iyi bir şey. Donup donup duruyor arkadaşlar boss. Ben keşke daha önceden Lou alsaymışım boss savaşında arkadaşlar. Çok daha iyi olurdu. Burada 8 bitin sıkıntısı arkadaşlar çok yavaş. Boss 8 biti yakalıyor arkadaşlar, o yüzden biraz sıkıntı. Arkadaşlar yine de biz şu anda boss'un %26 canı kaldı. Yani %26 kaldı arkadaşlar. Burada gözükene göre yani. Ben vurunca %1 can gidiyor. Boss'u öldürmemiz biraz zor, biraz kolay arkadaşlar. Bu arada öldüm ben. Yani benim dışımdaki kimse ölmedi arkadaşlar bu maçta ama yine de. Arkadaşlar bu arada ben bu maçı kazanınca arkadaşlar bir tane büyük kutu gelecek. O büyük kutuyu da bir açalım bakalım. Arkadaşlar karakter mi çıkar, aksesuar mı çıkar? Arkadaşlar ben aksesuar olarak en çok Edgar'ın aksesuarlarını istiyorum. Ben Edgar aksesuar istiyorum arkadaşlar. Karakter de olur arkadaşlar. İkisinden biri. Karakterlerin max olsa yıldız gücü isterdim. Dur bakalım bir orada yani. Bize bir gelme yani. Bir kovalama yani. Minik çocukları kovalama yani. Arkadaşlar hemen de donduruyorsun. Şuna bak. Dondur dondur bitmiyor. Dondur dondur bitmiyor. Dondur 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 dangır dangır dondur. Doğdu don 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 dondur. Arkadaşlar ben artık böyle şarkılar yapıyorum. Artık bunu da öldürürüz arkadaşlar. Öldürdük bile. Dur bakalım orada. Orada dur bakalım. Lou'ya saldırmak ne kadar büyük bir suçtur biliyor musun sen?
Özellikle de Lou'yu öldürmek. Bu kadar tatlı bir şeyi nasıl öldürüyorsun be sen? Arkadaşlar evet kazandık. Kesin kazandık. Arkadaşlar şu anda çünkü 3 kez vursak ölecek galiba. Yani bir kez vursak ölür. Ve arkadaşlar evet. Evet arkadaşlar ben arkadaşlar büyük kutuyu açıp bu videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar, bakın. Büyük kutu geldi arkadaşlar. Büyük kutuyu açalım bakalım ne çıkacak. Evet arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar bir sonraki maçımız. Arkadaşlar evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz ve bay bay.